Evet gençler, Tarım ve Hayvancılık Ünitesi'nin ikinci kısmındayız. Muzdan devam ediyoruz. Muz tabii ki tropikal bölgenin bitkisi olduğu için, tarım ürünü olduğu için yazın sıcaklık ister ama kışın havanın ılık olması lazım. Bu şartlara uygun yer Akdeniz kıyılar arkadaşlar. Hemen şöyle kalemimizi değiştirelim. Evet. Yani üretimde Mersin birinci sırada, Antalya, Adana, Hatay, Muğla diğer illerimiz muz için diyoruz. Doğal üretim alanı en dar tarım ürünlerinden bir tanesi. Haşhaş, uyuşturucu ham maddesi. Uyuşturucu ham maddesi olduğu için tabii ki üretimi devlet kontrolünde. Üretim bölgesi Afyon ili ve çevre iller. Afyon birinci sırada. Konya, Uşak, Denizli, Burdur diğer iller görüyorsunuz. Aynı zamanda Çorum, Amasya, Tokat civarında da üretimi var. Manisa, Kütahya, Eskişehir, Balıkesir civarında da az da olsa üretimi söz konusu. Hocam peki uyuşturucu ham maddesi olduğuna göre toptan yasaklasınlar. Yani hani böyle olmuyor mu derseniz, eğer toptan yasaklarsak şöyle bir sorun var. İlaç sektöründe kullanılıyor. Hani şu ameliyat öncesinde narkoz vurulur ya, narkozun ham maddesi önemli. Peki hocam uyuşturucu yapımı nasıl oluyor derseniz, <laughs> şöyle oluyor aslında. Şimdi bu haşhaşın ortasında bir kapsül var. O çiçeğin ortasında. Kapsül yeşil haldeyken şöyle bakın görüyorsunuz. Bıçak vesaire bir şeyler yardımıyla çiziyorlar. İşte şu görmüş olduğun eroin olmuş oluyor. Evet, siz denemeyin tabii. Çünkü ciddi anlamda sıkıntılı bir durum. Aynı zamanda tohumları omega 3 bakımından balıktan sonra en zengin olan bu. Yani o tohumlarından yağ elde ediliyor. İşte unlu mamullerde de kullanılıyor içerisindeki tohumu diyoruz. Evet, haşhaşı geçtim. Üretiminin devlet kontrolü olduğunu bir kez daha söylemiş olalım. Gül. Evet, kozmetik sanayinde kullanılıyor arkadaşlar. Yani işte gül yağı malumunuz. Hemen aklımıza Isparta gelmeli. Çevre iller dolayısıyla tarım bölgesi Isparta ve çevre iller olmuş oluyor. Burdur, Afyon, Denizli, Kahramanmaraş. Hocam Kahramanmaraş ya ilk beşi hani yazdım ya onun için. Yoksa şu iller senin için yeterli. Evet. Yer fıstığı. Yer fıstığı sanayi bitkisi. Akdeniz'de ikinci ürün olarak üretiliyormuş. Çerezlik için kullanılıyor vesaire. Hani yer fıstığından da ÖSYM soru sorar mı hiç beklemezdim. 2022'de sordu arkadaşlar. O iptal olan sınavdan sonra ön lisanslara sordu. Biraz böyle hani nasıl diyeyim ben size acımasız bir soru oldu. Çünkü biz size ne anlattık? Birinci olan il ve komşu iller o tarım ürününün tarım bölgesidir dedik değil mi? Peki yer fıstığında hangi il birinci sırada? Adana. Osmaniye hemen yakınında. Zaten daha önce Adana'nın bir ilçesiydi.
İl oldu malumunuz. Dolayısıyla senin bu iki ili bilmen gerekiyor yer fıstığında. Diğer illeri bilmesen de olur. Ancak bu illere yakınsa üretimi yaygındır, uzaksa değildir gibi mantık yürütebilirsin. Ama dikkat, ilk 5'te arkadaşlar Şırnak var. Ve o soruda seçeneklerin birinde Kilis vardı. Bir diğerinde işte Adana, Osmaniye, Gaziantep, Şırnak ve Kilis'ti. Cevap ne yazık ki Kilis arkadaşlar. Normalde sen Şırnak dersin buna. Çünkü Kilis Osmaniye ve Adana'ya yakın diye düşünürsün. İşte bu sorunun hani çok da mantığı da yok. Ben daha önce hep aynı şeyi söylerdim. Birinci olan il ve komşu iller o tarım ürünün tarım bölgesidir. Ama işte yer fıstığı gibi, fasulye gibi bazı tarım ürünlerinde, tütün mesela değil mi? Hani ilk 5'te tarım bölgesinin dışından başka iller de ilk 5'e girebiliyor. Bazen bu birinci bile olabiliyor tütünde olduğu gibi. Yer fıstığı ve diğer birkaç tarım ürünün böyle bir istisnası var. Ama ana kuraldan uzaklaşmıyorsunuz diyorum ve geçiyorum. Evet, kayısı. İklim seçiciliği az. Bu ne demek iklim seçiciliği az? Yani her iklimde yetişebilir. Üretim alanı oldukça geniş. Malatya ile özdeşleşmiş. Yani Malatya için monokültür. Malatya, Mersin, Maraş, Iğdır, Hatay ilk 5 ilimiz. Anason. Alkollü içeceklerin ham maddesi. Yani rakının ham maddesi. Aslında doğada yaygınca bulunan işte beyaz çiçekli bir ot, bitki yani. Fakat ticari değeri olduğu için insanlar üretiyorlar. Nerede? Burdur'da, Denizli'de, Antalya'da, Ankara, Konya bizim ilk 5 ilimiz anason arkadaşlar. Evet, kanola, kolza sarı çiçekli bir bitki aslında görüyorsunuz. Özellikle Ankara, Konya, daha çok Trakya, Edirne, Tekirdağ falan orada yaşayanlar hemen yol kenarında fotoğraf çektirirler böyle bu çiçek tarlasında. Yani kanola, kolza tarlasında. Yağ üretiminde kullanılıyor. Trakya önde doğal olarak. Konya birinci sırada ama hani normalde aslında yine Trakya'da yaygın, Ankara, Konya'da yine önemli, Edirne, Tekirdağ ve Kırklareli bizim illerimizden. Harita yanlış olmuş bu arada arkadaşlar. Evet. Harita yanlış olmuş. Evet. Yani Trakya'yı bil, bir de şu 5 ili bilmen yeterli olacak. Peki susam. Şu simitlerin üstünde var ya o. Nerede olacak? Antalya birinci sırada. Manisa, Uşak, Muğla, Adana diğer iller. Hani öyle aman aman bir soru değeri yok. Ama belli olmuyor yani. Sırf gıcıklığına bazen hiç olmayacak yerden soru gelebiliyor. Ben de işi garanti almak için haritasını yaptım, bilgisini verdim. Patates. Volkanik toprakları sever ve sanayide kullanılır. Değil mi? Cips falan vesaire. Niğde, Kayseri, Afyon, Konya, İzmir. İlk 5 ilimiz arkadaşlar. Patateste.
Geçtim. Badem. Bence soru değeri yok ama yine de aldım ben size. Sert bir kabuğu ile kaplı, yenilebilir çekirdek kısmı falan bulunur demişiz. Adıyaman birinci sırada, Mersin, Şanlıurfa, Muğla, Antalya diğer iller, ilk 5'te olan iller. Cevizin de bence soru değeri yok ama yine de aldım arkadaşlar. Kahramanmaraş, Bursa, Bilecik, Denizli, İzmir ve ülkemiz genelinde hakim olduğunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Kestane yaprak döken, bazen çalı formunda olan orman ağaçlarıdır demiş. Ve Aydın ile İzmir ön planda görüyorsunuz. Bursa, Zonguldak ve Bartın yine ilk 5 ilde arkadaşlar. Evet, kiraz. Kiraz denince aklımıza İzmir gelir ilk etapta. Sonra Afyon, Konya, Isparta, Manisa ve ülkemizin muhtelif yerlerinde üretimi var. Yine bence soru değeri çok az diyeyim. Yok diyemiyoruz artık. Belli olmuyor yani ama çok az diyebiliriz. Peki hocam vişne aynı kiraz gibi üretimde Afyonkarahisar birinci sırada, Konya, Kütahya, Konya, Isparta, Ankara ilk 5 ilimiz arkadaşlar. Ve domates. Domates denince biz yıllardır Bursa domatesi deriz, Balıkesir ve Çanakkale bu 3 ili biliriz. Ama sera tarımından dolayı son yıllarda Antalya birinci sırada gençler. Antalya, Bursa, Mersin, Manisa, İzmir ilk 5 ilimiz. Ve örnek sorumuz ile tarım kısmı bitiyor. Sonra hayvancılığa geçeceğiz. Ne diyor? Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'de tarımsal etkinliklerle ilgili yanlış bir bilgidir diyor. Karadeniz bölgesinin kıyı kesimlerinde diğer tarım ürünlerinin yüksek gelir sağlaması sebebiyle pamuk üretim yapılmaz diyor. Halbuki iklim şartlarından dolayı yapılmaz. Değil mi? Üreticinin fiyatlardaki ani iniş ve çıkışlardan zarar görmesini engellemek amacıyla destekleme alımı yapılır. Bak bu doğru. Mesela devlet der ki sen fındığını sat, istediğine sat, sorun değil. Ama şu fiyattan aşağı satma. Çünkü o fiyatı zaten ben alacağım. Garanti. Tamam. İşte destekleme alımı bu. Türkiye'de tarımda makine kullanımının yaygınlaşmasına karşın bazı bölgelerde insan ve hayvan gücüne duyulan gereksinim devam ediyor. Çünkü arazi dağlık ve engebeli. İşte bu durumda 2 ve 3 doğru. Bize yanlışı sorduğu için yalnız 1 olacak. Bakalım doğru işaretlemiş miyiz? Evet. Görüyorsunuz. Tamam. Ve geçtik hayvancılığa. Şimdi hayvancılıkla ilgili bizim şöyle bir sorunumuz var arkadaşlar. Bizim sarı kızı istersen kuş sütüyle besle, Et ve süt verimi düşük. Hollanda'nın sarı kızı etse et, sütse süt. Dolayısıyla bizim yerli ırklarımız ne yazık ki et ve süt verimi yüksek olan ırklar değil. Peki hocam ben hayvancılıkta verimi artırmak istiyorum. Ne yapmam lazım? Bir defa hayvan soylarımızı ıslah etmen gerekiyor. Bu ne demek? Ya senin sarı kızdan vazgeçeceksin mezbahaya. Hocam siz onun sütünün, kaymağının lezzetini bilemezsiniz diyorsan, yani vazgeçemiyorsan ıslah edeceksin. Yani Hollanda'nın sarı kızı ile bizim sarı kızı melezleştireceğiz. Hayvanın ırkını değiştireceğiz. Özellikle Cumhuriyet'in ilk yıllarında bu anlamda işte haralar, çiftlikler falan kuruldu arkadaşlar. Peki başka? Üreticiye teşviklerde bulunmamız lazım üretimi artırmak için. Erken kesim önlememiz gerekiyor. Yani tamam bu kokoreci tamam yine sen zıkkımlan ama illa kuzu kokoreçte ısrar etme. Yani bu hayvancık şöyle bir dünya gözüyle bir tane evlat bıraksın diyoruz. Yani bu. Yani erken kesim önlemek gerekiyor. Meralar ıslah edilmeli. Bu ne demek? Yani hayvan hep aynı meraya götürme. O merayı biraz dinlendir anlamında söylüyoruz. Ve tabii ki arkadaşlar ahır hayvancılığına geçilmesi lazım. Yani hayvanın yediği önünde, yemediği ardında. Dolayısıyla tabii ki et bağlayacak, süt verecek. Böyle düşün. İşte bu saydıklarım Türkiye'de hayvancılıkta verimi artırmak için alınacak önlemler. Şimdi geçiyoruz hayvancılık türlerine. Yani ahır hayvancılığından devam ediyoruz. Ahır hayvancılığı nedir hocam dersen, modern yöntemlerin kullanıldığı kapalı mekanlarda daha çok yapılan hayvancılık türü. Peki şimdi sen ne yapmışsın bakın, yatırım yapmışsın. Yatırım yaptıysan para kazanmak istiyorsun demek ki. Para kazanacaksan zaten yatırım yapman gerekiyor. Başka türlü para kazanamazsın. Yani para kazanmak için para harcaman lazım. Bak bu videoları çekiyoruz, ediyoruz, tutuyoruz, harcama yapıyoruz. Kazanmak için bu her yerde böyle. Ne yaparsan yap böyle. Tamam mı? Ha, peki sen şöyle güzel bir çiftlik kurduysan zamanla para kazanacaksın. E peki para kazanacaksan ben biraz kafamı çalıştırmam lazım. Koyun mu yoksa inek mi? Hangisi daha çok süt veriyorsa o. Kusura bakma yani. Hangisi daha çok et veriyorsa o. Ama hocam işte koyun eti çok lezzetli. Ya lezzet bir yere kadar. Anlatabiliyor muyum? Sana para lazım. Para kazanacağım demedim mi? Yani ahır hayvancılığı büyükbaş hayvancılığa dönüktür daha çok. Çünkü büyükbaş hayvanın et ve süt verimi yüksektir diyoruz. Başka? Şimdi düşünsenize. Bir yatırım yaptın. Masraflarını en aza indirmen lazım. Masraflarını en aza indirmen lazım. Peki hocam Bir yatırımda en büyük masraf ülkemizde nedir dersen net bir şekilde ulaşım. Ulaşım giderleri öyle böyle değil. Senin bu durumda tesisini tüketici nüfusu yakın bir yere kurman lazım. Yani ürettin hemen pazara ulaştırman lazım. Ürettin pazara ulaştırman lazım. Eğer pazara uzak olursan cepten gider. Bu kadar basit. Demek ki bu durumda bizim ahır hayvancılığımız Ege ve Marmara'da daha yaygın olmalı. Çünkü orası tüketici nüfus. Tamam. Geriye bir de mısır ve şeker pancarı gibi hayvan yemi olarak kullanılan tarım ürünlerinin yoğun yapıldığı yerlerde bu hayvancılık türü, besi hayvancılığı, ahır hayvancılığı gelişebilir diyoruz. Geçtik. Hocam mera hayvancılığı dediğimiz geleneksel yöntemler kullanılır, verim düşük. Yani düşünsene ninem var. Ninen evinin ihtiyaçlarını karşılayacak kadar hayvancılıkla uğraşıyor. Hayvan masrafı da yok fazla. Dağda işte dolaşıyor, otunu, çöpünü yiyor neyse artık. Bir şekilde değil mi? Dağ taş dolaştığı için de fazla et üretemiyor. Fazla süt üretemiyor. Nerede? Mesela Doğu Anadolu'da, Doğu Karadeniz'de gibi diyoruz. Peki bakalım büyükbaş hayvanlardan sığıra şöyle diyeceğiz. Tuz Gölü'nün batısındaki yerlerde daha çok ahır hayvancılığı şeklinde. Tuz Gölü'nün doğusundaki yerlerde ise daha çok mera hayvancılığı şeklinde büyükbaş hayvancılık yapılıyor. Konya birinci sırada, İzmir, Erzurum, Ankara, Diyarbakır. Biraz bakın nüfusla nasıl alakalı. Görüyor musunuz? Nüfusun kalabalık olduğu yerler. Evet, Türkiye'de ilk 5 yer diyoruz. Peki hocam büyükbaşlardan manda. Manda şöyle, bataklıkları seviyor. Süt miktarı az ineğe göre. Fakat süt içerisindeki yağ oranı yüksek. Yani kaymağı güzel olur, yoğurdu güzel olur. Tamam mı? Neresi hocam? Samsun birinci sırada, Diyarbakır, İstanbul, Tokat, Bitlis ilk 5 il. Ama hocam manda kaymağı deyince Afyon'un kaymağı meşhur ama ilk sırada değil. Evet, ilk 5'te de değil. Yani orada yapılış tarzı ön plana çıkmış. Yoksa Samsun birinci sırada mandada diyoruz. Geçtik. Küçükbaş hayvancılık. Türkiye'nin iklim şartları ve bitki örtüsü aslında küçükbaş hayvancılığa daha uygun. Çünkü küçükbaş hayvanlar kısa boylu otları, bozkırları sever ve Türkiye'nin iklim şartları kurak, yarı kurak şartları sever. Yani çok yağışlı, özellikle yazın yağışlı olan yerlerde bu hayvanın yaşaması zor. Çünkü hayvanın yünleri uzun ya, bu hayvan derken sadece koyunu kastetmiyorum, keçi de dahil. Küçük başların her mevsim yağışlı olan bir yerde yaşaması çok zor. Hayvanın yünü uzun, ıslandığı zaman kuruyamıyor, hastalanıyor. Bu durumda koyunun yetiştirilemeyeceği yerlere bakalım biz. Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz'de yetiştirilmesi zor. Hiç yok demiyoruz bak. Zor. ÖSYM sordu zaten bunu. Neden? Çünkü sürekli yağış var. Problem.
Ama Türkiye'nin muhtelif yerlerinde bakın küçükbaş hayvancılık yani koyunbaş oldukça yaygın var. Peki hocam ilk sırada Van. Sonra Konya, Şanlıurfa, Diyarbakır, Ankara. Hocam hani Konya olması gerekmiyor mu iklim şartlarından dolayı diyebilirsin. Konya tarım bölgesi, Van mera bölgesi. Bak arada böyle bir fark var diyorum. Ve tabii ki yünlerini kullanıyoruz. Halıcılık gelişmiştir. Küçükbaş hayvancılığın yaygın olduğu yerlerde diyoruz. Peki hocam küçükbaşlardan keçibaş, kıl keçisi. Kıl keçisinin yünleri çok değerli değil. Süt verimi düşük. Dolayısıyla çok tercih edilen bir hayvan değil. Hocam nerede yaygın? Ülkemizin her yerinde hemen hemen üretimi var. Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz hariç. En yoğun olduğu yer Antalya, Mersin civarı. Ama dikkat! ÖSYM ne yapıyor artık? İkinci derecede olan yerleri soruyor. Yani senin işte Şırnak, Siirt, Mardin, hatta Hakkari buralarda da kıl keçisi hayvancılığının yoğun olduğunu hatırlaman lazım. Hocam peki Toroslar yani Akdeniz'de Antalya ve Mersin çok mu uygun hayvancılığı? Aslında uygun değil. Ama bu hayvan ortama uyum sağlamış kır keçisi diyoruz ve geçiyoruz. Peki hocam tiftik keçisi, işte bu keçiler içerisinde hani iyi polis kötü polis derse bu iyi polis. Yani yünü çok değerli arkadaşlar. Yünü çok değerli. Ankara keçisi olarak da bilinir. Ankara birinci sırada. Siirt, Eskişehir, Mardin, Bolu diğer iller. Her zaman söylüyoruz. ÖSYM artık ikinci yerleri soruyor. Ve 2024 lisansta Siirt'i sordu. Biz öncesinde zaten hasat zamanı soru bankamızda o soruyu yaptık. Neredeyse aynısı. Çözdük. 900 soruluk oynatma listem var YouTube'da. Hasat zamanı soru bankası. İster kitabını al, oradan çöz, videolar izle. İstersen direkt videolar izle. Sen bilirsin. Peki geçiyorum. Kümes hayvancılığı. Şimdi şöyle bir şey düşünebilir misin? Ya adam ne kadar çok yumurta seviyor ya da tavuk eti seviyor. Yani kendi ihtiyacı için olamaz değil mi? Böyle bir şey olamaz. Demek ki bu tavuk çiftliğini kuran kişi para kazanmak istiyor. Para kazanmak istiyorsan, yatırım amaçlı ise bu, senin masrafları en aza indirmen lazım. Peki hocam masrafları en aza indirmenin yolu nedir? Tüketici nüfusu yakın olman lazım. Tamam mı? İşte onun için büyük şehirlerin yakınlarındadır daha çok kümes hayvancılığı. İstanbul, İzmir, Ankara gibi. Evet, Manisa, Balıkesir, Bolu, Sakarya, Bartın ilk 5 ilimiz diyoruz ve geçiyoruz.
Peki hocam ipek böcekçiliği dut yaprağı ile besleniyor. Bu tırtıl biliyorsun. Kış ılıklığı ister. Suni ipek üretiminden sonra azaldı biliyorsunuz Türkiye'de üretimi. Diyarbakır açık ara birinci sırada. Antalya, Batman, Bolu, Ankara diğer iller. Öyle aman aman soru değeri yok ama yine de anlatıyoruz tabii ki. Balıkçılık. Şimdi Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili, göller ve nehirleri olan bir ülke olmasına rağmen balıkçılıkta biz istenen seviyede değiliz. Neden? Çünkü açık deniz balıkçılığı yapmıyoruz. Yani kendi karasularımızda ancak balıkçılık yapıyoruz. Teknik donanımımız zayıf. Kıyı kirlenmesi çok fazla. Mesela balıkçılıkta önde olan ülkeler Norveç, Japonya, ABD gibi gemi açılıyor okyanusa. Balıklar tutuluyor, orkinoslar falan. Adamlar onları konserve haline getirip karaya getiriyorlar. Yani aslında gemi aynı zamanda fabrika. İşte böyle bir yönteme geçmek lazım. Aynı zamanda kıyı kirlenmesi verimi azaltıyor. Usulsüz avlanma yine balıkçılıkta bizim sıkıntımız. Karadeniz birinci sırada. Bunun en önemli sebebi çünkü bölge başka ekonomik faaliyetlere uygun değil. Onun için. Sonra oksijeni bol, plankton fazla, yani nehirlerin getirdiği balık yiyeceği demek plankton. Kültür balıkçılığında ise Ege Denizi. Ege Denizi'nde hocam bu ne kültür balıkçılığı? İşte denizdeki balık çiftlikleridir. Tamam mı? Denizin sığ olması lazım. Dalyan balıkçılığı diye ÖSYM bunu sordu. Bak bir daha söylüyorum. Neymiş? Dalyan. Dalyan balıkçılığı. Dalyan balıkçılığı için kıyının sığ olması lazım. Muğla Türkiye'de en uygun yer diyoruz. Ve örnek sorumuza geçiyoruz. Türkiye'de hayvancılık faaliyetleri ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? İklim şartlarından en çok arıcılık etkilenir. Doğru. Biz arıcılıkla ilgili bilgi vermedik mi ya? Hiç arıcılık. Bir saniye. Yoksa arıcılığı atladık mı? Vallahi atlamışız. Evet, söylerim arkadaşlar. Arıcılığı da söyleyelim. Şimdi arıcılık şöyle. Özellikle Ege bölgesi arıcılıkta ön planda, yani arıcılığın bölgesi derse sana Ege diyeceksin. Ha ilk 5'te bazen Adana oluyor, bazen birinci sırada Ordu, bazen Adana oluyor. Sivas, Kocaeli ilk 5'te olan iller bunlar. Muğla özellikle. Evet. Arıcılık iklim şartlarından en çok etkilenir. Çünkü çiçek, yani arı dediğin hayvan ne yapar? Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım der. Değil mi? Çiçek yoksa ne olacak? Onun için iklim şartlarından en çok etkilenir. Hatta orman yangınlarından daha çok, yani çok fazla etkilenir arıcılık faaliyeti. Türkiye'de arıcılık arkadaşlar göçebe arıcılık şeklinde yapılır.
Yani bizim ülkemizin yükselti farkları var ya, yani alçak yerlerde var, yüksek yerlerde var. Yani farklı farklı dönemlerde farklı çiçek açma dönemleri vardır ülkemizde. Onun için göçebe arıcılık şeklindedir. Biz de arıcılık diyoruz. İstenen seviyede değil aslında imkanlara baktığımızda. İlk 5'te olan illeri söyledim sana. Özellikle Muğla, Aydın, İzmir civarında yoğunlaştığını bil. Fakat bunun yanında tekrar söylüyorum. Adana, Ordu, Sivas, Muğla'yı söylemiştim. Kocaeli ilk 5 il. Ayrıca Kars, işte Hakkari, değil mi? Rize buralarda yine arıcılıkta önemli yerler diyoruz. A seçeneği doğru. Diğerlerine bakalım. Kıl keçisi sadece Mersin ve Antalya civarındadır diyor. Hayır, orada en yoğun. Sürekli köy altı yerleşmelerinde hayvancılık ön planda diyor. Tarım olacak. Kültür balıkçılığı Karadeniz'de demiş, Ege'de olacak. Et ve süt verimi mera hayvancılığında fazladır demiş. Ahır hayvancılığında fazla olacak. Böylece arkadaşlar tarım ve hayvancılık ünitesini bitirdik. Bir sonraki dersimizde bu konu ile ilgili soru çözümü yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.